Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. İlk bölümde sizlere psikanalitik ekolden bahsetmiştik. İşte Freud'un, Jung'un, Adler'in ve Karen Horney'in görüşlerinden size bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi sırada ise bunların dışındaki diğer kişilik kuramcıları kişilikle alakalı ne düşünüyorlar, bunlardan bahsedeceğiz. Evet, ilk olarak Harry Stack Sullivan'ın kişiler arası ilişkiler kuramına değinmek gerekirse. Harry Stack Sullivan kişiler arası ilişkiler eşittir insan ilişkileri üzerinde duruyor. Yani diyor ki sağlıklı bir insan eşittir insan ilişkileri iyi olan insandır. Der ki Harry Stack Sullivan, bir insanı diğer insanlar hasta ettiği gibi yine bir insan diğer insanlar ne yapabilir? Düzeltebilir Harry Stack Sullivan'a göre. Arkadaşlar bakın, Harry Stack Sullivan sadece biz insan ilişkileri üzerine dururken bizim diğer insanlarla bir arada bulunmamız gerektiğini söylemez. Biz diğer insanları düşünsel noktada, duygusal noktada, algısal noktada benimseyebiliyor isek eğer yine bizim kişilik şekillenmemiz gayet doğal bir şekilde yerine oturacaktır. Örnek olarak söylüyorum. Mesela şu an biz Atatürk'ü hiç görmedik. Atatürk'le hiç beraber yaşamadık. Ama Atatürk'ün düşünsel, duygusal noktadaki algılarını benimsememiz arkadaşlar bizim Atatürk'le ilgili kişilik gelişimimizi ne yapacaktır? Etkileyecektir arkadaşlar. Bu açıdan baktığımızda ille de şart olarak diğer insanla bizim bir arada bulunmamıza gerek yoktur Stack Sullivan'a göre. Evet, Sullivan 3 tane önemli kavram üzerinde durur. İlk durduğu kavram dinamizm kavramıdır. Dinamizm kavramı insandaki vücut bölgelerinin kişilik şekillenmesi üzerindeki etkili olduğu noktadır. Örnek olarak söylüyorum, işte ellerimiz, anüs kısıtları, anüsümüz ve buna dayalı olarak yaptığımız aktiviteler bizim kişilik şekillenmemizi ne yapacaktır? Etkileyecektir. Örnek olarak söylemek gerekirse bir cinsellik olgusu gibi durumlar kişimizi şekillendirebilir mi? Şekillendirebilir. Diğer üzerine durduğu nokta ise arkadaşlar personifikasyondur. Yani kişiselleştirme olgusudur. Stack Sullivan der ki bir kişiye yönelik geliştirmiş olduğumuz algımız diğer kişilerde de benzer bir kişilik olgusu görürsek bizim bakış açımız şekillenecektir. Örnek olarak vermek gerekirse, örnek olarak benim babam otoriteyi simgeleyen bir insan ise eğer, yarın bir gün bir işe başladığımda, farklı bir ortamda bulunduğumda otoriteyi simgeleyen bir insanla bir araya geldiğimde ben onu ne yapacağımdır? Babamla benzer bir şemaya, benzer bir zihinsel yapıya oturtacağımdır arkadaşlar. Evet, yani personifikasyonun temelinde, ögesinde bulunan mantık budur. Diğer üzerinde durduğu kavram ise arkadaşlar bilişsel süreçlerdir. Bilişsel süreçlerden bahsederken 3 tip düşünce yapısından bahseder. İlk olarak protaksik düşünme algısından bahseder. Protaksik düşünme 0-6 ay döneminde bireylerde oluşan zihinsel imgelerdir. Sullivan'a göre arkadaşlar bu zihinsel imgeler hayatın şekillenmesinde çok önemli değildir. Ancak ilerleyen dönemlerde oluşacak kişilik yapımızı, düşünsel yapımızı etkileyeceklerdir. Yani şunu söyleyeyim ben size, bireyin konuşma yapısı. Örnek olarak kişi mesela özellikle Piaget'e göre ne vardır? 0-2 yaş döneminde otistik konuşma dönemi vardır. Birey, bebek konuşur, konuşur, konuşur. Çok fazla bir şey ifade etmez. Anlamlı değildir. Yani bebek için belki anlamlı olabilir ama bazı dış dünya için çok fazla anlamlı değildir. Ama bu ne yapacaktır? Bu kişinin geliştirdiği zihinsel imgeler ilerleyen döneminde belli noktalarda mutlaka ama mutlaka gerekli olan olgulardır. Diğer bir düşünce yapısı arkadaşlar protaksik düşünmedir. Protaksik düşünme ise bizdeki batıl inançları ifade eden bir olgudur arkadaşlar. Nedir mesela batıl inançlar? Mesela kişinin bir kara kedi gördüğü anda başına kötü bir şey geleceğini düşünmesi protaksik düşünme kapsamında biz ne yapabiliriz arkadaşlar? İfade edebiliriz. Yani bizim batıl inançlar dediğimiz noktalar bu düşünme yapımızı ifade ediyor. Diğer bir düşünme stili ise arkadaşlar sintastik düşünmedir. Sintastik düşünme bizlerin genel geçer doğrularımızı ifade eder. Örnek vermek gerekirse atıyorum hırsızlık olgusu. Hırsızlık olgusu Türkiye'de kötü bir şeydir, Fransa'da da kötü bir şeydir, Costa Rica'da da tabii ki olumsuz algılanan kötü bir olgudur arkadaşlar. Yani genel geçer olgular bizim sintastik yapımızı ifade ediyor. Tekrar Sullivan'ı toplamam gerekirse ilk noktada sağlıklı bir kişilik eşittir İnsan ilişkilerinin geliştiği bir kişiliktir. Diğer noktada arkadaşlar bizim diğer insanlar bizi hasta ettiği gibi arkadaşlar yine aynı şekilde yine başka insanlar bizi ne yapacaklardır? Doğru bir şekilde sağlıklı bir birey olmamıza neden olacaklardır. Bunun dışında bizim kişilik, başka insanlarla alakalı kişilik algısı gelişimimiz noktasında şart olarak illaki bizim diğer insanlarla birebir iletişime geçmemize gerek yoktur. İlişki kurmamıza gerek yoktur. Onun düşünsel noktada, duygusal noktada ve algısal noktadaki durumlarını benimsememiz bizde kişilik yapısının gelişmesinde etkili olacaktır. 3 tip kavram üzerinde duracak. Diyor ki dinamizm, biyolojik yapımızla alakalı kişilik şekillenmesi, personifikasyon yani kişiselleştirme dediğimiz olgu, diğer insanların, bir insanın başkasıyla olan iletişiminin diğer insanlarla olan iletişimini etkilemesi ve son olarak da bilişsel süreçler dediğimiz parataksik düşünme, prototaksik düşünme ve sintastik düşünme olgusu da bizim kişilik şekillenmemizi ne yapacaktır? Etkili olacaktır değerli arkadaşlarım. Evet, genel itibariyle Stack Sullivan bu şekildeydi. Şimdi gelelim diğer bir kişilik kuramcısı Gordon Allport'a. Gordon Allport kişilikle alakalı ilk görüşlerini bildiren önemli bir kuramcılardan biridir. İlk görüş bildiren önemli kuramcılardan biridir. Gordon Allport der ki kişinin şekillenmesinde kalıtım artı çevresel faktörler oldukça önemlidir. Ve şu anki yaşantılarımız da bizim kişilik şekillenmemizi etkiler. Ancak hiçbir zaman biz ne yapamayız? Geçmişimizde var olan olguları yadsıyamayız. Ondan dolayı iki temel kavram üzerinde durmuştur. Bir, proprium denen bir kavram vardır. Proprium kişinin kendine has özelliklerini ifade eden bir olgudur. Kişinin duygusal olması, kişinin sinirli olması, kişinin dengeli bir yapıya, sorumluluk alan bir yapıya sahip olması proprium denen olgu ifade eder. Örnek olarak söylüyorum. Mesela işkolik insanları düşünün. Bu insanların yapısı kendine has özellikleri olduğu için proprium yapısıdır. Bu şekilde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir örnek vermek gerekirse biliyorsunuz duygusal zeka noktasındaki en önemli kuramcılardan biri Daniel Goleman'dır. Daniel Goleman'ın Duygusal Zeka kitabında aleksitimi denen bir kavramdan bahseder. Nedir aleksitimi? Kişilerin duygusal yapılarını bir kenara itip tamamen işe kendini vermeleri, işkolikli bir yapıya sahip olmaları ve düşünce noktasında hayatlarını şekillendirmeleridir. Örneğin bu tarz bireyler çok iyi bir iş adamı olabilirler. Çok iyi düzeyde bir doktor olabilirler. Çok iyi düzeyde bir öğretmen olabilirler. Ancak bunların her zaman duygusal yapıları zedelenmiş bir durumdadır. Bu açıdan baktığımızda bunlarda biz duygusal ahrazlık, duygusal küntlük olarak ifade ediyoruz. İşte bu kişinin nedir? Kendine has özelliği olduğu için proprium kavramıyla biz bunu ifade edebiliyoruz. Diğer bir kavram ise trait kavramıdır. Trait kavramı ise arkadaşlar bireyin doğuştan getirmiş olduğu bazı gizli durumlarının, gizli yetenekleri olabilir, gizli yapısı olabilir. Bunların arkadaşlar çevresel faktörlerle birleşip bir araya gelip yeni bir yapı oluşturmasıdır. Örneğin doğası gereği gergin olan, sinirli olan bir insanın çevresel faktörlerle beraber iyi düzeyde bir atıyorum bir silah atıcı silah kullanmaya başlaması, buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Trait diyoruz. Mesela Karadeniz insanı düşünün. Karadeniz insanında ne vardır? Doğuştan getirdiği bazı özellikler vardır. Daha sonra bu insanlar çevresel faktörlerle beraber çok fazla silah atmayı, silah kullanmayı ne yaparlar? Çok severler. İşte bu kişinin neyini gösterir? Trait yapısını gösteren bir olgudur değerli arkadaşlarım. Evet, Gordon Allport genellikle biz bu şekilde ifade ediyoruz. Gordon Allport'un yanı sıra arkadaşlar bir de 5 faktör kişilik kuramı var. 5 faktör kişilik kuramı adı üzerinde olduğu gibi 5 tip kişilik özelliğinden bahseder. Evet, ilk üzerinde duracağımız nokta arkadaşlar dışa dönük tiplerdir. Evet, nedir dışa dönük tiplerin özellikleri? Bunlar arkadaşlar risk almayı çok severler. Bunlar başka insanla iletişim kurmayı çok severler. Yeni bir şey üretmeyi çok fazla seven bir yapıları vardır arkadaşlar. Diğer bir kişilik tipi ise arkadaşlar sorumluluk tipidir. Yani toplum tarafından öz disiplini fazla olan insanların olduğu yapıdaki tiplerdir. Ve bunlarda daha çok mükemmelliyetçilik özellikleri ne vardır bunların? Vardır değerli arkadaşlarım. Mükemmellik özelliği derken neyi kastediyoruz? Mutlaka mükemmeliyetçilik özelliğinin belli bir düzende ve belli bir dengede olması gerekir. Örnek olarak söylemek gerekirse özellikle anne babası mükemmelliyetçi olan çocuklarda baskılanma durumu çok fazladır. Ve bu tarz çocukların arkadaşlar ilerleyen yaşantılarında bağımlılık geliştirmeleri, bağımlılık olgusu geliştirmeleri ne olacaktır? Doğal olarak ortaya çıkacaktır. Mutlaka bunun dengesi olması gerekir. Bu tarz bireyler arkadaşlar işlerini çok düzenli bir şekilde yapmayı eğilimli tiplerdir. Düzen takıntıları vardır. Hatta ve hatta bunun sağlıklı bir şekilde olmaması bireyde obsesif kompulsif bozukluğun oluşmasına ne yapabilir arkadaşlar? Neden olabilir.
Diğer bir kavram açıklık kavramı. Bu tarz bireylerin şunu söyleyeyim ben size, özgüvenleri çok ama çok yüksektir. Yine dışa dönük tiplerde olduğu gibi iletişim kurmada, sosyalleşmede çok ileri düzeyde bir yapıları vardır. Girdikleri bir ortamda ne yapacaklardır? Kendini çok rahatlıkla belli edebilirler. Ve her zaman yeni bir şey öğrenmeye karşı eğilimleri vardır. Dar kalıpları yoktur ve çok kolay bir şekilde arkadaşlar moderniteye rahatlıkla uyabilirler. Evet, diğer bir kişilik yapısı ise duygusal denge dediğimiz yapıdadır arkadaşlar. Duygusal dengesi olan bireylerin de baktığımızda arkadaşlar bunlar ise öfke durumlarını, kızgınlık durumlarını, saldırganlık durumlarını ne yaparlar? Belli bir dengede tutarlar arkadaşlar. Ve bunlar genelde dış dünya tarafından, dış yapı tarafından sevilen bireylerdir. Ve son tip ise uyumluluk dediğimiz yapısı olan bireylerdir. Uyumlu insanlar ise yine duygusal dengeli olan insanlarda olduğu gibi çok kolaylıkla siz bu insanlara ne yapabilirsiniz? Güvenebilirsiniz. Ve bu insanların arkadaşlar çok güzel bir iş yapma, beraber iş yapma olguları vardır. İnsanlarla iletişimi çok fazla severler. İnsanlara çok fazla güven veren bir yapıları bunların fazladır arkadaşlarım. Evet, genellikle bahsettiğimiz gibi 5 faktör kişilik kuramı sorumluluk, öz disiplin, özür diliyorum yani sorumluluk ve öz disiplin bir arada, dışa dönüklük, açıklık, uyumluluk ve duygusal denge olmak üzere 5 farklı yapıdan oluşuyor değerli arkadaşlarım. Evet, şimdi gelelim Eysenck'in kişilik tipolojisi kuramına. Eysenck kişilik tipolojisinden bahsederken kişiliğin bir görünen yüzü olduğundan bir de gizil yönü olduğundan bahseder arkadaşlar. Evet, nedir bu görünen yüz ve gizil yön? Nedir arkadaşlar? Bunların şekillenmesinde aynı Gordon Allport'un dediği gibi hem kalıtsal ögeler etkilidir hem de çevresel faktörler etkilidir arkadaşlar. 4 farklı kişilik yapısından bahseder ve bunu bir artı işareti olarak düşünebilirsiniz. Üstte arkadaşlar bireyin nevrotik eğilimleri vardır. Nevrozlardan kısaca değinmem gerekirse nevrozlar bireyin kendisinin farkında olduğu ama dış dünyanın fark etmediği ve bireyin kendisinin gösterdiği olumsuz duygu durum halleridir. Mesela obsesyon yapılarımız. Örneğin sokakta yürürken çizgilere basmama durumumuz bizi oldukça rahatsız eden bir olgudur. Yani kişi ne yapmak ister? Sürekli o çizgiye basmak ister. Buna belli başlı bir takıntılı davranış geliştirmiştir. Bu bir nevrotik bir olgudur arkadaşlar. Ve kişinin şöyle bir yapısı vardır. Kendini bu durum rahatsız eder ancak başkalarını rahatsız etmez. Yukarıda ne var? Nevrotik yapımız var. Altta ise Altta ise duygusal denge denen bir yapımız vardır. Ve duygusal denge ne yapacaktır? Nevrotik yapıyla birleşip bir optimum bir denge halinin oluşmasına neden olacaktır. Sağ ve sol tarafımız baktığımızda ise dışa dönük kişilik ve içe dönük yapımızdan ne yapar genel olarak bahseder arkadaşlar. Bakın bunların kesişmeleri bireylerde belli başlı kişilik tiplerinin oluşmasına neden olmuştur der Eysenck. Şöyle örnek verelim. Bireydeki içe dönük tiple nevrotik yapının birleştirilmesi arkadaşlar, bakın içe dönük tiple nevrotik yapının birleştirilmesi daha çok işte antisosyal eğilimlere, daha da öte antisosyal eğilimlerden daha da öte içe kapanık bir yapıya, sinirli bir yapıya ve saldırgan bir yapıya neden olabilir mi? Olabilir. İçe dönük tiple duygusal dengenin bir araya birleşmesi arkadaşlar daha çok şairane bir yapıya, kişinin yalnızlığı sevmesine neden olabilir mi? Olabilir. Yine bunun dışında dışa dönük tiple duygusal dengenin olması bireylerin duyularıyla hareket etmesine ve sağlıklı bir kişilik yapısı oluşturmasına neden olur mu? Sebep olur mu? Evet, olabilir. Ve kişi burada arkadaşlar olabildiği kadar üretici, olabildiği kadar verimli bir yapıya sahiptir. Ve son olarak nevrotik tiple arkadaşlar neye bakacağız? Dışa dönük tipi birleştirdiğinde olabildiği kadar dış çevreye karşı saldırgan, sinirli, gergin ve antisosyal eğilim gösteren tiplerdir. Bunlar daha çok arkadaşlar melankolik tipler dediğimiz tiplerdir. Bakın şöyle örnek vermek istiyorum. Atıyorum hepimiz aşık olmuşuzdur ve platonik bir aşk beslemişizdir. Mesela ne yaparız? Sürekli olarak aşık olduğumuz insanları rahatsız etmemiz, o insana karşı olumsuz durumlar göstermemiz bizdeki dışa dönük yapıyla nevrotik yapının bir araya gelmesinden kaynaklanan bir olgudur. Ve bu tabii ki burada olumsuz, negatif durumların olmasına sebep olur mu? Tabii ki olacaktır değerli arkadaşlarım. Evet, genel olarak Eysenck bunlardan bahsediyor. Tekrar etmek gerekirse Eysenck gizli yapı ve kişilikteki görünür yapı üzerinde durmuştur. Bunun dışında arkadaşlar 4 farklı kişilik özelliği üzerinde durmuştur. Bunu bir artı işareti belirtmek gerekirse üstte bizim nevrotik yapımız, altta bizim duygusal dengemizi oluşturan yapımız. Bu tarafta arkadaşlar, yani sağ tarafınızda, sizlere göre sağ tarafta, benim göre sol tarafımda ise arkadaşlar içe dönük yapımız ve diğer tarafımızda ise duygusal dengemiz arkadaşlar ne olacaktır? Olacaktır. Özür diliyorum. Dışa dönük yapımız olacaktır ve bunlar üzerinde durmuştur arkadaşlar Eysenck. Evet, diğer bir kişilik kuramcısına gelirsek arkadaşlar Kretschmer'in tipolojik kuramı. Açıkça söylemek gerekirse ben bu kuramı fazla sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Kişilerin beden yapılarından yola çıkarak kişiliğinin oluştuğu üzerinde duruyor Kretschmer kişilik teorisinde. Evet, kısaca bahsetmek gerekirse arkadaşlar Atıyorum piknik tipler üzerinde durur. Piknik tipler nasıl tiplerdir? Genellikle vücut yapıları, gövdeleri gelişmiş olan tiplerdir. Ve belli noktalarda arkadaşlar şişman tiplerdir. Ve bu tipler arkadaşlar Kretschmer'e göre, yani tipoloji kuramında özellikle dışa dönük, canlı, hareket etmeyi seven ve insanla ilişkileri sağlam olan tiplerdir arkadaşlar. Piknik tipler dediğimiz tipler. Evet, diğer bir tipler atletik tipler vardır. Atletik tipler ise arkadaşlar vücut dengesinin sağlandığı genellikle sporcu tipler olarak da biz ne yapıyoruz, bunu ifade edebiliyoruz. Kretschmer'e göre arkadaşlar atletik tiplerdeki bireyler ise daha çok yarışmayı seven, rekabet etmeyi seven tiplerdir. Leptozom dediğimiz son tipler ise diğer bir kişilik tipi ise arkadaşlar daha çok ince ve uzun narin yapısı olan tiplerdir. Ve bu tipler Kretschmer'e göre içe dönük yapıları olan tiplerdir. Ve kendi duygularını kendi içlerinde yaşamayı oldukça severler. Ve son olarak da displastik tip dediğimiz tipler vardır. Ve bu tipler diğer 3 yani atletik, piknik ve leptozom tipler dışındaki diğer tiplerdir. Ve bunlarla ilgili pek fazla görüş belirtmemiştir. Çünkü bunlar sınıflamanın dışında kalmışlardır. Bu şekilde kişilik tipolojisini arkadaşlar ne yapmıştır? Kretschmer şekillendirmiştir. Evet, dediğim gibi 4 tip yapı üzerinde Kretschmer ne yapıyor? Duruyor değerli arkadaşlarım. Evet, bu açıdan baktığımızda genellikle kişilik tipleri üzerinde bunlar bu tarz kuramcıların görüşleri vardır. Ve tabii ki bunun dışında birçok kuramcıların görüşü de var. Örneğin Bronfenbrenner'in ekolojik sistemler kuramı var. Bunu biz sizlere psikoloji ekollerinde bahsetmiştik. Tekrar bahsetmeye bir gerek yok. Tabii ki ekolojik sistemler kuramında dış çevrede var olan sistemlerin de kişilik yapısı üzerinde etkili olduğunu ne yapıyor? Bronfenbrenner düşünüyor değerli arkadaşlarım. Evet, şu ana kadar genel bir toparlamak gerekirse Freud'dan bahsettik, Jung'dan bahsettik, Adler'den bahsettik ve Karen Horney'den bahsettik. Bunlar psikanalitik ekolden etkilenen önemli kuramcılardı ve kişiliği bunun üzerine duruyorlardı. Yine bunun dışında Harry Stack Sullivan'ın kişiler arası ilişkiler kuramından bahsettik. Onun yanında arkadaşlar Gordon Allport'un kuramından bahsettik. Yani trait kuramından bahsettik. 5 faktör kişilik teorisi, Eysenck'in kişilik yapısı tipolojisi kuramı ve Kretschmer'in de tipoloji kuramından bahsederken kişilik kuramına bu şekilde noktalıyoruz arkadaşlar. En başta ise ne yaptık biz? Biz kişilik oluşturan en temel yapılar ikiye ayırdık. Bir, huy yani mizaç yani fıtrat. Diğer nokta ise ne var arkadaşlar? Karakter vardı. Bu şekilde kişilik konusunu biz ne yaptık arkadaşlar? Şekillendirmiş olduk. Arkadaşlar diğer konu başlığında tekrar bir arada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.